E, hatta Şacht da böyledir, Goldziher de böyledir. Onlar önce kendi kitaplarını, dini kitaplarını incelemişlerdir. Şimdi onlar kendi kitaplarını incelerken nasıl bir şey buluyor? Mesela Tevrat'ın e, önceki inanışı böyle belli sayıda kişiler tarafından yazıldı. Hatta e, ilk beş kitap bizim bu bildiğimiz Tevrat otuz dokuz kitapta meydana geliyor. Onların Ahdi Atik dedikleri, eski ahit dedikleri kitapları ilk beş bölümü Musa Aleyhisselam'a verileni. Sonrakilerde krallar bölümü var. Ee, yani sonrakiler bir Yahudilerin tarihi gibi bir şey. Arada mesela Davud Aleyhisselam'ın Zebur'u da onun içindedir. Yani Ahdi Atik'in içindedir. Belli birkaç bölümdür. Şimdi bu ilk beş kitap dahi Musa Aleyhisselam'a verilen Tevrat mı? Mesela onun sonunda diyor ki Musa orada Moab diyarında öldü diyor. Şimdi Musa Aleyhisselam hayattayken böyle bir cümle olamaz demek ki. Sonradan bunlar dil özelliklerine göre inceleyince şunu görüyorlar. Allah'tan Yehova diye bahsedilen ve Elohim diye bahsedilen dönemler var Yahudilerin tarihinde. E, ve bu ilk beş kitapta dahi, hatta bunu Maurice Bucaille'in bir kitabında görmüştüm ben. Diyor ki şu cümle diyor Yahvist Tevrat'tan, yani Allah'tan Yehova diye bahsedilen dönemde, şu diyor Elohist Tevrat'tan, şu diyor Rabbilerin yazdıkları. Yani ortaya çıkıyor ki e, Yahudilerin kitapları Ahdi Atik, eski ahit, zaten o beş kitaptan sonraki zaten e, hani arada peygamberlerden bahsediyor ama şöyle bakıldığı zaman çok değişik e, dönemlerde insanlar eklemeler yapmış, çıkartmalar yapmış, düzeltmeler yapmışlar. E, Allah'tan inmiş bölümler var Tevrat'ın. Bunun yanında onların Rabbi dedikleri, yani alimlerinin yazdıkları da var. İlk beş kitapta dahi bu şekilde. Hatta o dil özelliklerinden çıkartıyorlar ortaya. Diyorlar ki bu Yahvist Tevrat'tan, bu Elohist Tevrat'tan, bu işte Rabbilerin yazdıklarından. Bu Maurice Bucaille'in bu şekilde bir kitabı var. Şimdi e, Türkçe'ye tercüme olarak. Şimdi bunlar bu şekilde inanınca bunlar diyorlar ki e, hani bu tarihselci okuma mevzu var ya, bir de e, Yahudilerin Ahdi Atik çok uzun zaman içinde yazılmış. E, diyorlar ki şimdi hem din toplumu etkiliyordu, bir de toplumun düşüncesi de o kitabın yazılışını etkiliyordu diyorlar. Yani karşılıklı bir etkileşim vardı. Şimdi bu şahıslardan mesela Griesbach diye bir şahıs var. Onun talebesi, yani ondan ilim öğrenen Geiger, o da Goldziher'in hocası. Bunlar bu şekilde kendi kitaplarını, Goldziher bir Yahudi, kendi kitaplarını bu şekilde inceliyor bunlar.
Şimdi bunlar aynı şeyi İslam dini için de uygulamaya çalışıyorlar. E, bu Kur'an-ı Kerim ile alakalı söyleyecekler Kur'an-ı Kerim ile alakalı çok tutmuyor ya da Müslüman toplulukların e, kabul etmeyeceğini, çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala'nın Kur'an'ı koruyacağı da bildirilmiş. Dolayısıyla onunla alakalı çok fazla bir şey söylemiyorlar. Sadece Goldziher'in söylediği şu, e, kıraatler var ama bu kıraatler e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan mesela bir hadis-i şerif de var öyle yedi harf üzere nazil oldu diye. Önceden bir dil birliği de olmadığı için e, Arap toplumunda, yani Kureyşlerin bir şive ve lehçe farkları var. E, yedi harf üzere nazil oldu deniyor. Sonra Kureyş lehçesi üzerine Kur'an-ı Kerim toplandı. Ancak e, bu ufak tefek bir kıraat farkları vardır. Mesela ayetlerin değişik yerlerinde durulur. E, bununla alakalı e, mesela Hazreti Ali ile Abdullah İbni Mesud'dan gelen kıraatler de böyle ufak tefek farklar vardır. Şimdi bir dönem yedi kıraat, daha sonra on kıraat kabul edildi. E, yani deniyor ki bu tevatür ile geldi ama biri Hazreti Ali'den öbürü Abdullah İbni Mesud'dan gelmiş. Yani daha sonra ortaya çıkmış bir şey değil. Mesela Goldziher bu şekildeki kıraatlerin yanında e, Goldziher diyor ki böyle umum geleneğin e, yani pek de itibar etmediği kıraatler de var. Goldziher diyor ki biz diyor onları ortaya çıkaralım diyor. Çünkü oradan yani bizim işimiz bu diyor. Geleneğin öyle çok itibar etmediği şeyler ortaya çıkarma. Çünkü Goldziher diyor ki bizim vazifemiz diyor şüpheler düşürmek. Şimdi bunu mesela Mustafa İslamoğlu'nun ufak tefek onları böyle ufaktan bir çıtlattığını görüyorsunuz. Mesela diyor ki Hasan Basri diyor o zamanlar diyor daha oturmamış kıraat mevzu. Yani sanki daha sonra oturmuş gibi. Halbuki kıraatler e, Abdullah İbni Mesud ve Hazreti Ali'den, hatta onunla alakalı geçmişte ben bir programda bahsetmiştim. E, ki orayı bulayım hemen. Evet.
Evet, şimdi bu e, Hafs talebeleri için diyor ki ben işte şundan öğrendim, öğrendiğim ve ondan gelen kıraati diyor, e, sana öğrettim diyor bir talebesine. Evet, burada. Şimdi Asım Hafs'a diyor ki sana diyor Abdurrahman Es-Sülemi'nin bana okuttuğu kıraati öğrettim diyor. E, o da Ali bin Ebi Talip'ten, yani Hazreti Ali'den okumuştu diyor. Ebu Bekir Şube'ye de diyor bir başka talebesine, ona diyor Zir bin Hubeyş'in bana okuttuğu kıraati okuttum. O da Abdullah bin Mesud'dan okumuştu diyor. Asım Hafsa söylüyor bunu. Yani baktığımız zaman Hazreti Ali'nin talebeleri, onun talebesi, onun talebesi bir kıraat Abdullah bin Mesud, ama bunlar Kur'an-ı Kerim'i en iyi bilen şahıslar. Ondan işte filanın kıraati, filanın kıraati gibi. Yani bunların Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan geldiği bu kıraatlerin anlaşılıyor. Zaten kıraat farklarına baktığımız zaman e, ayetlerin durma yerleriyle, çokça ayetlerin durma yerleriyle alakalıdır. Bazen de işte T ya da Y okuma. Ama böyle manada bir mühim bir, yani manada bir şey fark ettiren bir şey olmuyor. Yani Allah yaptıklarınızı bilir ya da Allah onların yaptıklarını bilir. Şimdi nihayet iki şekilde aynı şeye geliyor. E, bu şekilde e, farklar var. Bazen böyle bir kelimenin anlaşılmasında, bir ayetin anlaşılmasında diğer kıraatleri bilmenin avantajı da oluyor e, tefsirlere baktığımız zaman. Şimdi e, Goldziher diyor ki biz diyor onları getirmemiz gerekiyor diyor. İki, e, bu şahıslar e, şöyle düşünüyorlar. Onlar Kur'an-ı Kerim'e uygulayamıyorlar bu işi. Ancak hadislere uyguluyorlar. Dolayısıyla bunlar diyorlar ki ya nasıl e, işte zamanın şartları Tevrat'ı etkilemişti. Şimdi Kur'an-ı Kerim'e diyemiyoruz, bari hadislere diyelim. E, hadisler diyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan çok az hadis geldi ya da hiç gelmedi. Bir toplumun geleneği vardı. E, işte ilk iki yüz yıl yazılmadı. Umumiyetle bizdekilerin bunu çokça tekrarladığını görürsünüz. İşte üçüncü yüzyıldan sonra yazılmaya başlandı. E, ve bu e, daha sonra deniyor.
Bu gelenek hadis adıyla İmam Şafii çokça merfu hadis üzerinden gidelim deyince, yani o ben bir şeye kıymet vermem için şimdi İmam Şafii e, bu doğru hakikaten e, hadisleri birinci derece ama zaten ona kadar da o şekilde e, birinci derece Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisi geliyor. E, sahabe ve tabi'in görüşü ise e, merf, e, mevkuf ve maktu hadis deniyor. Onlar yardımcı olarak kullanılıyor. Ama İmam Şafii merfu hadislerin üzerinde çokça durduğu için e, ama bunlar şöyle yorumluyor. Diyorlar ki İmam Şafii'ye kadar o merfu hadislerinde çokça durdu. E, buradan diyorlar e, İmam Şafii'den önce e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan gelmiş gibi demiyordu. Sonraki o mevkuf maktu hadisleri de peygambere bir senet uydurdular gibi e, bu şekilde bir şey iddia ortaya atıyor bunlar. Şimdi e, bunlar gelenek olarak, hatta mesela Hayri Kırbaşoğlu'nun görüşü odur. Diyor ki sünnet diyor, peygamberin sünneti olmaz diyor. Şeylerin sünneti olur, yani toplumun bir sünneti vardı diyor. Peygamberin hadisi vardı, İmam Şafii diyor ona da hadise sünnet dedi. Şimdi bunlar tamamen e, oryantalistlerin ortaya attığı bu Goldziher, Schacht ve Humboldt'un ortaya attığı şeyler. E, umumiyetle hadisle alakalı çokça çalışmışlar ama e, Goldzier'den sonra e, artık onlar e, otorite onlar kabul edilmiş. E, öncekilerin fikirlerini topluyorlar. Goldziher, daha sonra Schacht ve daha sonra da Humboldt. Bunların görüşleri umum olarak oryantalistlerin görüşleri bunların görüşünde toplanmış durumda. E, şimdi bunlar neler söylüyorlar? Yani bunların bize mem olarak ortaya attığı şeylerde neler var? Bir, diyorlar ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan, yani Peygamberden sonra diyorlar iki yüz tane hadis yazılmadı. Şimdi hadis tarihine baktığımız zaman bunun böyle olmadığını biliyoruz. Enes radıyallahu anh hadis yazmış, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a sunmuş. E, hadisler yazılmış ama ilk dönem yazalım diyen var, ezberden nakledelim diyen var. Bu görüş ta e, İmam Zühri, Ömer bin Abdülaziz dönemine kadar, yani Hicri yüz yılına kadar bu şekilde devam ediyor. Peki Peygamberden Hicri yüz yıla kadar arada çok fazla vakit geçmiş mi? Şimdi hadislere baktığımız zaman Müksirun denen en çok hadis rivayet eden şahıslar var. Bunlar e, yedi kişi ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın çok yakınları Hazreti Ayşe, Enes, işte Medine boyu hizmetine bakan çocuk, Abdullah bin Abbas amcasının oğlu, hanımının yeğeni, e, Abdullah bin Ömer gene aynı şekilde kayınbiraderi, Hazreti Ömer'in oğlu, Cabir ki Medine'de çok kıymetli Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yakını olan sahabilerden. E, umumiyetle baktığımız zaman Ebu Hureyre son üç yıl gelip sadece mescitte kalıp Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında dolaşıp ya da peşinde dolaşıp hadis öğrenmeye çalışıyor. Ve Ebu Said el-Hudri, bu da Medine'nin alimlerinden bir genç. Umumiyetle zaten hadislerin yarıdan çoğunu bunlar rivayet ediyorlar. Ve otuz iki bin kadar bin iki sahabiden hadis geliyor. Bunlar Baki bin Mahled'in sayması, umumiyetle hadisçiler kabul ediyorlar bunu. Ee, on altı bin küsürünü bu yedi sahabi müksirun rivayet ediyor. Ama ondan sonraki şeylere de baktığımız zaman, hatta onu çıkartmıştım ben. E, müksirun bu on altı bin küsürünü müksirun rivayet ediyor. on altı bin sekiz yüz altmış yedi, neredeyse on yedi bin olacak. E, sonra on yedi kişi dört bin beş yüz on altı hadis daha rivayet ediyor. Yani yirmi bir bin üç yüz seksen üçe çıkıyor onların hadisleriyle beraber. E, otuz yedi kişi iki bin dokuz yüz doksan bir hadis rivayet ediyor. Etti yirmi dört bin. E, bu on yediden sonraki yirmi kişi daha yani. yüz yirmi beş kişi bütün toplam işine baktığımız zaman yirmi yedi bin dokuz yüz kırk altı hadis, yani yaklaşık yirmi sekiz bin, otuz iki bin hadisin yirmi sekiz binini yüz yirmi beş kişi rivayet ediyor. Ki o bin iki sahabinin beş yüz elli biri sadece bir hadis rivayet ediyor. yüz seksen sadece iki hadis rivayet ediyor. Ee, yani dört yüz ellisi bir hadis rivayet ediyor. iki ile on hadis rivayet eden kalan yüz kişi. Ee, yani şöyle baktığımız zaman ilk yüz yirmi beş kişi hadislerin işte otuz iki binde yirmi sekiz bini, yani sekizde yedisini rivayet ettiğini görüyoruz. Şöyle baksak on iki buçuktan yüzde seksen yedi buçuk, yüzde doksanını sadece yüz yirmi beş kişi rivayet ediyor ki bunlar da sahabinin çok iyi bilinen ve büyükleri.
Şimdi peki bu iki yüz yıl boyu ya da ilk yüz yılına kadar nasıl gitti? Enes radıyallahu anh mesela doksan yılından sonra vefat ediyor. İlk Peygamber aleyhisselatü vesselam hicret ettiği zaman on yaşında. Onun annesi getirip diyor ki bu senin hizmetine baksın diyor. yirmi yaşındayken o vefat ediyor. Sonra dua etmiş Peygamber aleyhisselatü vesselam. yüz yaşından fazla yaşıyor. yüz iki yüz üç gibi bir yaşta vefat ediyor. Ee, çok fazla çocuğu oluyor. Rızkı bereketli oluyor ki üç şeyle dua etmiş Peygamber aleyhisselatü vesselam. Hicri doksan yılına kadar devam ediyor zaten. Ee, öbür müksiruna da baktığımız zaman elli sekiz yılı ilk vefat edenler Hazreti Ayşe, Ebu Hureyre, sonra altmış sekizde, yetmiş dörtte Cabir e, radıyallahu anh. Bunlar da daha ileri yıllarda vefat ediyorlar. E, zaten bu yetmiş, seksen, doksan yılına kadar bunlar getiriyorlar hadisleri. Ha, ondan sonra da Zühri döneminde zaten toplanıyor. Hükümdarın o zamanki Ömer bin Abdülaziz halifenin emriyle her beldedeki hadisler toplanıyor. Şimdi e, o dönemde e, hadis toplayıcılar var. Bunlar niye hadis toplayıcılar var? Hem Peygamber Aleyhisselatü Vesselam daha sonra da halifeler, büyük halifeler değişik beldelere e, sahabinin alimlerini,